Ramazan ayında ya da bir yakınının ölümü, bir musibet geldiğinde ya da etkileyici bir vaaz duyduğunda bazı insanlar daha iyi bir insan olma yoluna girebilir. Ancak birçok kişi bu değişimi sürdüremez. Peki bunun sebebi nedir? Hayatımızda ahireti hatırlatan ve Allah'a itaatin önemini vurgulayan birçok durum vardır. Eğer bir yakınınızın cenazesindeyseniz, açık mezara bakarken ben de bir gün buraya gireceğim düşüncesi aklınıza gelir. Bu düşünce insanı iyilik yapmaya yöneltebilir. Ancak bu motivasyon genellikle geçici olur. Zamanla insanlar günlük yaşantılarına döner ve ahireti unuturlar. Bunun nedeni vaazların etkisinin kısa süreli olmasıdır. İbn Cevzi dedi ki, nasihat kırbaç gibidir. Yani ilk anda etkisi hissedilse de zamanla etkisi azalır. Bu yüzden iyiliklerde süreklilik önemlidir. Hadis-i şerifte mana olarak bildirildiğine göre Allah indinde amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. İnsanın devamlı ayık halde kalmasını sağlayan ise çokça ölümü hatırlamasıdır. Bu müminin yalnızca ölümden başka bir şey düşünmeyip depresif olması gerektiği anlamına gelmez. Lakin bu kesinlikle ve kesinlikle insanın kaçışının olmadığı bir konudur. Ve hikmetli olan davranış ise ona hazırlıklı olmaktır. İşte ölümü hatırlamak insana bu konuda yardımcı olur ve iyiliklerde sabit kalmayı kolaylaştırır. Görmektesin ki insan elde etmek istediği şeyde çabası devamlılık gerektirir. Örneğin bir tüccar hayal et ki yalnızca aç kaldığında çalışıyor ya da bir öğrenci tam kaybetmek üzereyken dersine çalışıyor veya hasta artık ağrısı şiddetlenip kritik duruma geldiğinde tedavi olmaya çalışıyor. Evet, bunun faydasını görür. Lakin onunla devamlılık gösteren kişi arasındaki fark, faydalı olan şeyde her halükarda sabit kalmasıdır.
Ayşe radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir amel yaptığında onda devamlılık gösterdiğini belirtmiştir. Ümmetine söylemeleri için de şu duayı öğretmiştir. Allahümme inni e'udhu bike minel havri ba'del kavr. Yani Allah'ım, ıslah olduktan sonra bozulmaktan sana sığınırım. Yani iyi halden kötü hale dönmekten sana sığınırım. İmam Buhari sahihinde bildirdiğine göre Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Abdullah bin Amr radıyallahu anhuya mana olarak "Ey Abdullah, falan kişi gibi olma. O gece namazı kılıyordu ama onu bıraktı" demiştir. Bu sürekli olarak iyilikte bulunmanın önemine işaret eder. Hadis-i şerifte de mana olarak bildirildiği gibi Allah indinde amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Allah'a karşı takva her zamanda, her halde olmalıdır. Sadece Ramazan'da veya bir yakınını kaybettikten sonra veya salgın hastalık, deprem döneminde ya da savaş veya evladının hastalık halinde olmamalıdır. Hadisi şerifte de bildirildiği gibi, rahatlık zamanında Allah'a itaat et ki darlıkta da Allah seni korusun. Bu hadisi şerifin manasıdır. Sufyan bin Abdullah el-Thakafi bildirdi ki mana olarak Resulullah'a dedim ki, Ya Resulallah, bana öyle bir şey söyle ki ona tutunayım. Resulullah dedi ki mana olarak Rabbim Allah'tır de ve sonra dosdoğru ol. İşte bu da Allah'a itaate bağlı kalmakta istikametin ve ölene kadar bunda sabit kalmanın önemini anlatır. Allahu Teala Rabbimiz Allah'tır diyen ve bu yolda devam edenler için ölüm anında meleklerin onlara geleceğini vaat eder. Ne güzeldir Allahu Teala'nın kendileri hakkında bildirdiği şu kişilerden olabilmek. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn.
Ayet-i kerimenin manası Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru istikamet üzere olanlara ise melekler inerler. Yani ölüm anında ve korkmayın, yani onu bekleyen şeylerden, ölüm ve sonrası gibi, ve üzülmeyin, yani geride bıraktığınız ehliniz, çocuklarınız için derler. Size vaat edilen cennetle sevinin. Ve ayet-i kerimenin devamında Nahnu evliyâukum fil hayâtid dunya ve fil âhireh ve lekum fîhâ mâ teştehî enfusukum ve lekum fîhâ mâ teddeûn. Manası biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostlarınızız. Hem orada sizin için canlarınız ne çekiyorsa vardır. Yine orada sizin için ne isterseniz vardır. El-Hasan bunu okuduğunda derdi ki, Allah'ım sen Rabbimizsin, bizi doğru yolda sabit kıl. Allah'ım sen bizim Rabbimizsin, bizi doğru yolda sabit kıl. Hallerimizi düzelt, amellerimizi düzelt, bizlerin sonunu hayırlı eyle. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam, Peygamber Efendimiz Muhammed'e, onun aline ve ashabına olsun.